Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün hep birlikte Edirne'ye gidiyoruz. Malum biliyorsunuz ki deprem oldu. Depremden dolayı okullarımız online'a döndü. Ben de evimi kapattım. Kapatmaya gidiyorum daha doğrusu. Hem üzgünüm. Üzgünüm yani başka bir duygu hissetmiyorum açıkçası. Sadece üzgünüm. Her açıdan üzgünüm. Orada yaşananlar için ayrı üzgünüm. Okula gidemediğim için ayrı üzgünüm. Bakalım toparlanacağız.
Onlar tipi tip.
Var hala.
İşlerinde resimler şeyler çıkardı. Resimler resimler çıkardı. Araba resimleri çıkardı. Sen de biriktirdik. Serisi vardı mesela Porsche yazardı böyle bir seriler vardı. Lamborghini'ler çıkarlardı. Ama neler çıkardı ya. Ne merak ettim vardı bunları. Buradan girmek lazım.
Çek. Çarpışalım. Şöyle sen de çekeyim.
Ya benim
<laughs> Çıkmak istemezsin belki diye.
Dur tabii kesin.
Ben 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 görmedi yanında sen.
Hocam.
Ben telefonu açarım.
Hayır. Özel istek var baba. İnsanlar seni görmek istiyor.
Bırak şimdi işte yine.
Çok komik görünüyorsun.
Görünmüyor lan. Evet böyle daha iyi.
Fotoğrafçılık.
Neye koyacağız bunu?
Sonra?
Ama bir tane şey var, şarkısı vardı. Uzun ince bir, bir yoldayım diye.
Ya bizim yolumuz ince değil ki.
Hani ben bir yaşına gibi.
Al. Tut tut.
Hadi be. Öyle tamam. Öyle git.
Son defa çek. Ağlamadan.
Size son kez evimin içinden seslenmek istiyorum. Birazcık duygusalım nedense bilmiyorum. Evet, buradan çıkmak istiyordum ama bilmiyorum ya, çok duygulandım. Neden böyle oldu anlayamadım. Her şeyi boşalttık. Şu an bir tek yatak odasındaki yorganlar falan var. Çıkarken de son bir kez çekerim. Çok tuhaf hissediyorum kendimi. Sanki böyle evimden <laughs> götürülüyormuşum gibi. Bu arada sabah şu an sekiz. İşte eşyaları toparladık. Sadece elektrik ve su için şeyleri yapacağım. İptalleri yapacağım. Abonelik iptalleri için belediyeye gitmem gerekiyor. Oraya da gittikten sonra burada artık bir şeyim kalmayacak. Bilmiyorum ne hissedeceğimi bilmiyorum açıkçası. Üzgünüm biraz. Sadece şurada yorganım ve çarşafım var. Dediğim gibi bir de yastıklarım. Perdemizi açalım. Bilmiyorum, özler miyim acaba?
İşte. Sıvır
Nasıl görünüyor gerçekten? Dün hiç yorulmamışım gibi arkadaşlar yine arsaya geldik. Ben ve mükemmel kombinim nasıl göstereceğim bilemiyorum şu an. Umarım görünüyordur. Giyindik. Şimdi babaannem göstereyim size. Bakın annem ve babaannem birazdan buraya patates ekeceğiz. Çok yoruldum.
Ay dökemiyorum.
Bayağı şey yaptın ya sen.
Şöyle durayım bari.
Ne? E nereye gittin sen? Bu burada tamam işte olsun be.
Yeter bu kadar ay.
Olsun olsun enginar şey. Şuraya getir. İşte et, yanına git oraya. Bir tane buraya bırak.
Sıra daha yapar mı beriye?
Hayır ben nereye yapacağız?
Burada yaptığımız şeyleri biraz da size anlatmak istedim. O küçük kısımda enginar ekiyoruz ve nereye ne aralıkta diksek eksek gibisinden tartışıyoruz. Ben biraz suluyorum annem babam ektikten sonra ve gidiyorum. Size küçük bir hediyem var. Ne getiriyorum? Bakın minicik bir köpek. Burada da babaannemlerle patates ekiyoruz. Babam o arada elindeki makineyle toprağı yumuşatıyor. Biraz açtırıyor. Tam olarak ne yaptığını bilmiyorum. Ben de babaanneme yardım ediyorum. Babaannem küçük küçük çukurlar oluşturuyor patatesleri ekebilmek için. Annem de tarlada bazı taşlar var. Büyük küçük, o makineye takılmasın diye o taşları attırıyor. Elimdeki küçücük kasanın içinde patatesler var ve o çukurlara patatesleri ekiyorum. Koca kadına iş yaptırmıyorum. Benim yaptığım çukurları beğenmediği için kendisi yapıyor. Biz tarlamıza bir şeyleri ekmeye devam ederken videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için ve ailemi izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Gene gelin. Aa bir de bir de şey, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar.